Konuyu anlamayan öğrenci. Evet çocuklar, bu konuyu anlamayan var mı? Anlamayan varsa hemen söylesin. Yani o konuyu ona öğreteyim. Evet, anlamayan var mı? Anlayan varsa başka bir konuya geçeceğiz. Konu çok güzel. Umarım anlamışsınızdır. Anladık öğretmenim. Öğretmenim durun, ben anlamadım. Hayır, olamaz. Bu ne biçim bir öğrenci? Ne oldu ya? Derste ses çıkaran öğrenci. I want your body. I want your body. Wop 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 ba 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 bam. La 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 la. Ay sesim çok güzel ya. Susun. Ay düştüm. Evet çocuklar, bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.